Evet arkadaşlar, datasoft programından e-defter gönderim işlemi yapacağız şimdi. Bununla ilgili örnek bir video hazırlamak istedik. Şimdi işleme başlıyoruz. Öncelikle datasoft programımızda, örnek bir firmamızda bu işlemi yapmadan önce bir mizan almamız gerekiyor. Gelelim mesela mizanımızı alalım. Muhasebe raporlarından, mizandan geldik. Şu anda ikinci ayın defterini göndermeye çalışacağız. 29.2 olarak mizanımızı alıyoruz. Ana hesap bazında almamız yeterli. Şu anda mizanımızı PDF'e aktarıyoruz. Bu mizan defter kontrolünde bize yardımcı olacak. Evet, mizanımızı aldık. Şuradaki dip rakamları kontrol ediyoruz ki herhangi bir dengesizlik oluşmasın diye. Eğer doğru ise sıkıntı yok demektir. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken işlem fiş işlemleri bölümünden sıralama ve kesinleştirme işlemi yapmak. Biz tabii bu işlem uzun süreceği için bunu hazırladık. Burada tamama bastığınız zaman hiçbir şey değiştirmiyorsunuz bu şekilde. Tamama bastığınız zaman sıralama ve kesinleştirme işlemini yapıyor program. Ve daha sonrasında bize bir kesinleştirme tarihi soruyor. Kesinleştirme tarihine de 29.2 olarak giriyoruz ve kesinleştirme işlemimizi yapıyoruz. Tabii ben bunu işlem uzun sürmemesi için hazırlamıştım. Daha sonra yapmamız gereken diğer işlem defter dökümlerine gelip e-defter işlemlerine gelip buradan e-defterimizi kontrol etmek. Bir Şubat ayını göndereceğiz. Kontrol et dediğimiz zaman kontrol işlemini gerçekleştirecek program. Eğer bizim hatalı bir işlemimiz var ise bizi burada ikaz edecek ya da eksik bir alanımız varsa ikaz edecek. Ama program herhangi bir hesapların ters bakiye vermesini ya da fişlerdeki kullanılan hesapların yanlış olması ile ilgili bir kontrol yapmaz. Sadece aynı fişte birden fazla belge varsa ya da birden fazla ödeme tipi varsa onu kontrol eder. Eğer kontrol ettiğimizde bir sıkıntı yoksa e-defter verisi hazırla deyip hazırlayabiliriz. Öncelikle şu bilgileri vermek istiyorum. Parametreler menüsünden eğer ilk defa defter gönderiyorsak buraya kart şifremizi, yani mali mühürümüzün şifresini yazmamız gerekiyor. Bunu imzalama işleminde gerekiyor. Aynı zamanda eğer de elektronik defterimizi entegratörde EasyBiz portalında ya da herhangi bir portalda saklayacaksak entegratör bilgisi bölümünden entegratör bilgilerimizi buraya yazmamız gerekiyor. Tabii bununla ilgili sözleşmeleri yaptıysak. Biz şu anda EasyBiz entegratörünü kullanıyoruz. Ona istinaden bilgilerimizi yazdık. Şimdi defterimizi hazırlayalım. E-defter verisi hazırla diyoruz. Şu anda defterimizi program bir dosya halinde oluşturuyor.
Şu anda elektronik defterimiz oluşmuş durumda. Tamam dedik. Daha sonra e-defter uygulamasını açıyoruz. Defterin gönderim işlemini bu uygulama sağlıyor. Evet, burada Ocak ayının defterini gönderildiğini görebiliyoruz. Burada onaylarını da görebiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken ilk işlem buradaki bölüm, yukarıdaki bölüm soldan sağa doğru ilerlemektedir. Zaten butonlar işlemi geldiği zaman kendisi açılmaktadır. Aşağıdaki işlem de aynı şekilde veriler ve defter şeklinde ilerlemektedir. İlk önce veriler sekmesini tıklıyorum. Burada bakın hiçbir bilgi gözükmüyor. Yinele dediğim zaman buradaki database'deki bilgiler buraya ekrana gelecek. Geçen ay Ocak ayını gönderdiğimiz için Ocak ayının bilgileri geldi. Şimdi ben burada Şubat ayı bilgilerini görmek için verileri al diyeceğim ve programın oluşturduğu verileri buradaki ekrana düşmüş olacak. Evet, şu anda ekrana düştü. Tabii ben bu verilerin doğruluğunu teyit etmek amacıyla buradaki nasıl teyit edebilirim? Ancak şöyle bir yöntemimiz var. Toplam rakamları karşılaştırarak mizanla kontrol etme şeklimiz var. Şuradan bakıyoruz. 85 326 879 81 326 879 81. Evet, doğru olduğuna kanaat getiriyoruz. Bilgilerimiz eksiksiz aktarılmış. Sonra defter sekmesini tıklıyoruz. Hangi ayın defterini oluşturacağımızı işaretliyoruz ve defter oluştur bölümü açıldı. Defter oluşturu tıklıyoruz. Evet, defterimiz oluşturuldu şu anda. Evet, zaten durumunda da görebiliyoruz Berat oluşturuldu diye. Durum bölümünde görebiliyoruz. Şimdi imzala diyeceğiz. Mali mührümüz bilgisayarda takılı olması gerekiyor imzalama işlemi yaparken. Ve aynı zamanda bu işlemi ilk defa yapıyor isek mali mührün bilgisayarda yüklü olması gerekiyor. Java'nın son versiyonunun yüklü olması gerekiyor. Ve aynı zamanda mali mührün de Kamu SM'nin sayfasında arada bir, yılda bir kere bazen değişebilen bir sertifika deposu dosyası var. Bu dosyanın da güncel olması gerekiyor. Bu sırada bizim imzalama işlemimiz gerçekleşiyor. Bu imzalama işlemi bilgisayarımızın hızı ve aynı zamanda defterimizin yoğunluğuyla orantılı olarak değişebiliyor. Şimdi imzalama işlemini gerçekleştirdi. Şimdi kontrol et işlemi yapıyoruz. Kontrol et işlemi teknik olarak oluşturduğu dosyanın şemasını bir kontrol işlemine tabi tutuyor. Teknik olarak bir arıza var mı diye.
Şu an kontrol de yaptı. Şu anda gib berat yükle dedik. Şu anda internete defterimizi göndereceğiz. Bu sistemde şöyle işliyor. Defterimiz aslında oraya gitmiyor. Program bir defter dosyası oluşturuyor sisteminde. Ve bu defter dosyasına istinaden bir anahtar numarası oluşturuyor. Şu anda defterimiz gitti. Gönderildi diyor. Burada şu anda kum saatleri var. Bu da sonuçların geldiği zaman da OK işaretine dönecek. Şu an sonucu alması için gib berat sorgula diyoruz. Dediğimiz gibi bir şifre oluşturuyor program ve bu şifreyi gelir idaresine gönderiyor. Yani defterimiz bizde kalmış oluyor. Gelir idaresinde herhangi bir defter bilgisi bulunmuyor. Bu yüzden bu defteri de biz düzgün bir şekilde saklamamız gerekiyor. Bunu entegratörde de saklamamız daha güvenli oluyor. Şu anda işlemimiz tamamlandı. Şu anda bir görebiliriz mesela bu beratların ne olduğunu. Mesela açalım. Mesela açtık. Bu YM defterimizin beratı. Yani bizim programımız şu firmadan, şu mali müşavirle işte beratın bu defteri istinaden şöyle berat oluşmuş. Bu berata istinaden de gelir idaresi böyle bir onay işlemi vermiş. Yani aslında gelir idaresine giden sadece şuradaki şifre dosyaları. Bunları da ben genelde şöyle baskı ön izleme deyip tek sayfaya sığması için baskı ön izleme deyip buradan bunu %80 küçültüp bunları bu şekilde çıktılarını alıyorum. Normalde çıktılarının herhangi bir fonksiyonu yok aslında ama sadece psikolojik olarak gönderdiğimizi belli etmek için. Ve aynı zamanda diğerinin aynı şekilde çıktısını alıyorum. Vakit kaybetmek için geçiyorum şu anda. Burada da arşivle düğmesine bastığımız zaman da aynı zamanda program hem kendi hafızasını hem de eğer entegratörde anlaşmanız varsa entegratörün sistemine bu defteri gönderiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İsmim Ahmet Üre. Yardımınız için her zaman size hizmet verebilirim. Kolay gelsin.